Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah. Arkadaşlarımızın da bahsettiği gibi Union Labs'in kurucu, ortağı ve mühendislerinden bir tanesiyim. Union Labs dediğimiz firma yaklaşık biz 1,5-2 sene önce kurduğumuz ve 6 kişi olarak başlayıp şu an yaklaşık bir 20 kişi olduğumuz, henüz alfa mainnet sürecine geçtiğimiz bir dönemde olan bir birlikte çalışabilirlik projesi. Bir geri gelebilir miyiz? Evet. Öncelikle interoperability kavramı, yani birlikte çalışabilirlik kavramı. Bu birlikte çalışabilirlik kavramını biz çoğu zaman blok zincirler üzerinde köprüler olarak gördük ve de bu köprüler olarak gördüğümüz şeyler bizim pek çok zaman hayrımıza da olmadı. Bunu biliyoruz çünkü pek çok blok zincir köprüleri geçmişte pek çok hacklenmeye maruz kaldılar ve bu durumdan hem ekosistem çok ciddi miktarda mağdur oldu hem de yani çok fazla insan para kaybı yaşadı. Burada bizim getirdiğimiz çözüm, biz hem bir interoperability çözümü getirelim, hem de bu çözüm güvenli olsun tamamen, hem de güvenli olmakla kalmasın, hızlı ve ucuz olsun. Bizim bütün amacımız buydu aslında. Burada sağda bir güvenlilik skalası görüyorsunuz. En tepede güvene dayalı sistemlerden okyanusun derinliğine doğru gittiğimizde Union'ın da en altında bulunduğu güvene dayalı olmayan ya da trust minimize olarak düşünebileceğimiz sistemler var. Bu sistemlerin farkı ne şekilde? Öncelikle mesela bir örnekten başlayalım. Güvene dayalı olan bir blok zincir köprüsünde siz karşı tarafa bir varlık transferi yaptığınızda bunu genelde bir kurum veya bir multisig çoklu imza tarafından kontrol edilen bir akıllı kontrata atarsınız ve de bu para off-chain bir program vasıtasıyla karşı tarafa iletilir. Fakat aşağıya indiğimizde tabii bunun sorunlarından bir tanesine, yani başlı başına bu tamamen aslında centralized bir sistem. Fakat daha çok aşağılara indiğimizde POC doğrulayıcı ağlarını görüyoruz. Bu doğrulayıcı ağlarda bir blok zincir gibi çalışan blok zincirin yanında belli kurumların güvenliğini sağladığı bir köprüleme olarak düşünebiliriz. Tabii bunların da ne kadar merkeziyetsiz olduğu tartışılır. Çünkü burada bunu doğrulamayı yapan kurumlar bellidir ve de genellikle çok minimal bir settir. Burada geldiğimizde en aşağıda, işin en aşağısına geldiğimizde burada bir konsensus doğrulaması, yani karşı blockchain'in bu mütabıklık algoritması dediğimiz konsensusunun matematiksel olarak doğrulamasını yaptığımız bir sistem görüyoruz. Nasıl ki siz bir blok zincirde herhangi bir transfer yaptığınızda bu doğrulayıcılar, sistemdeki doğrulayıcılar bu transaction'ı, işlemi doğrulayabiliyorsa biz de çeşitli light client algoritmaları sayesinde ve de bunları zero knowledge teknolojisiyle efektif bir şekilde çalıştırarak doğrulamasını yapabiliyoruz. Devam edebiliriz.
Biz bunu sistemimizi IBC üzerine kurduk aslında. IBC günümüzde genellikle sadece Cosmos zincirleri üzerinde yeni yeni Ethereum'a açılmaları bulunan bir inter-blockchain communication dediğimiz bir köprüleme protokolüyken biz bunu dedik ki biz bu protokolü alalım, temelimizi bunun üzerine oturtturalım ve çeşitli sorunlarını çözerek biz bunu bütün zincirlere implementasyonunu yapalım. Bu aşamada biz sadece IBC almakla kalmadık. Aslında bunun CosmWasm'la, MoveVM, Move dilleriyle, EVM üzerinde tek tek implementasyonlarını yaptık ve de pek çok farklı zincire eklediğimiz özelliklerle beraber bunları getirme fırsatı bulduk. Geçebiliriz. Burayı da atlayabiliriz. Öncelikle bu bahsettiğim özellikler neydi? Birincisi Zero Knowledge kriptografi. Şu anki günümüzdeki klasik IBC'ye baktığımızda klasik IBC'de bir Zero Knowledge kriptografi gereği yokken IBC siz Ethereum gibi işlem ücretlerinin çok yüksek olduğu ve işlem kapasitesinin kısıtlı olduğu ağlara getirmeye çalıştığınızda, bu doğrulamaları burada yapmaya çalıştığınızda tabii ki ciddi sıkıntılar yaşıyorsunuz. Öyle bir sıkıntılar yaşıyorsunuz ki bu doğrulamayı direkt yapamıyorsunuz. Çünkü gaz limitini karşılayamıyorsunuz. Burada Zero Knowledge kriptografi hemen sizin yardımınıza koşuyor. Çünkü Zero Knowledge kriptografi sayesinde Light Client algoritmasını tamamen bir Zero Knowledge kanıtlayıcısı üzerinde çalıştırarak, off-chain bir şekilde çalıştırarak çok hızlı bir şekilde bunun hızlı ve ucuz bir şekilde bunun doğrulamasını Ethereum üzerinde yapabiliyorsunuz. Burada bunu hızlı yapabilmemizin sebebi biz standart Cosmos zincirleri gibi Tendermint Light Client ya da şu anki adıyla Comet BFT konsensus algoritmasını kullanmak yerine bu algoritmayı BLS imzaları kullanacak ve hashing'de SHA yerine MIMC kullanacak şekilde optimize edip çok efficient, hızlı bir şekilde Zero Knowledge kanıtlar üretebilecek bir hale getirdik. Devam edebiliriz. Yani şu anki mevcut köprülere baktığımızda da bunlar birazcık eski bir projeler konumunda kaldı artık da Tendermint X'e göre birim işlem başına 60 kat daha hızlı, ZK Mint'e göre 150 kat daha ucuz olarak görebiliyoruz. Devam edebiliriz. Ve de bir sonraki eklediğimiz şey intent tabanlı IBC. Bu intent tabanlı IBC aslında çok önemli bir nokta. Mesela sabah Doruk İşmen de bir örnek vermişti burada. Demişti ki biz artık hani interoperability konusunda bir köprüleme yapacağımız zaman bir transfer attığımızda 3 saat beklemememiz gerekiyor. Bu çok haklı bir nokta. Tam yani güvene dayalı olmayan sistemlerin de yaşadığı en büyük sorun buydu. Finalizasyon sıkıntısı dediğimiz konu. Siz herhangi bir L2'dan işlem yapacağınız zaman, farklı bir yere transfer atacağınız zaman 12 saat beklemeniz gerekiyorsa istediği kadar güvenli olsun, bu sistemi kimse kullanmaz. Kimsenin kullanmayacağı bir sistemde işe yaramaz bir sistemdir. Devam edebiliriz. Burada da şu an hemen hızlıca bir paketin döngüsünden bahsedeyim. Normalde geleneksel IBC'de paketin IBC, paket döngüsünde kaynak tarafta bir transfer öncelikle gönderiliyor. Finalizasyon bekleniyor şu aradaki boşluk o yüzden. Sonra relayer bir proof üretiyor bununla ilgili ve de hedef zincire gönderiyor bu proof'u. Hedef zincir sadece bu relayer'ın gönderdiği proof'u doğrulayabilirse o paketi işliyor. Burada relayer bir off-chain tool olmasına rağmen kesinlikle bu sistemi yanıltamıyor. Çünkü dediğim gibi yanıltması çok çok düşük ihtimal olan algoritmalara dayandığı için bu sistemi yanıltamaz şeklinde bakıyoruz ve de devam edebiliriz. Burada gördüğünüz bu boşluk sıkıntı. Dediğim gibi mesela bir Ethereum L2'sunda bu 12 saat olabilir. Fakat biz bu problemi intent bazlı IBC ile çözüyoruz. Intent bazlı IBC'de de ne yapıyoruz? Bir daha geçebiliriz. Burada öncelikle bir transfer iletiliyor. Transfer iletildiği anda piyasa yapıcılar belli bir fee ile, ki piyasa yapıcılar da merkeziyetsiz ve yine sistem tamamen açık olduğu için rekabetten kaynaklı olarak buradaki fee'ler minimal düzeyde kalacağını tahmin ediyoruz. Burada piyasa yapıcılar paketi hedefe direktman iletiyorlar. Yani siz transferi yaptığınız zaman, atıyorum ki Bob'tan Babylon'a, şu an mainnet'te şu an bu bağlantımız aktif. Bob'tan Babylon'a bir STBTC atacaksınız. Bu transferi yaptığınız anda piyasa yapıcılar karşıda küçük bir fee ile karşıya transferi iletiyorlar. Ve karşıya ilettikten sonra da yine bu karşıya ilettiği anda bu arada parayı karşıdaki destination'da kime vereceklerse, kime verilmiş, transferin kime yapılması gerekiyorsa onu yapıyorlar. Böylece kullanıcının hiçbir varlığı risk altına düşmüş olmuyor. Sonra finalizasyon tamamlandığında proof'lu bir şekilde paket tekrar iletiliyor. Bu sefer protokol diyor ki bu paket daha önce iletilmişti. Hemen piyasa yapıcıya geri ödeme yapılıyor. Böylece sistem tamamen güvenli bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Geçebiliriz. Bir sonraki şeyde bazı optimizasyonlar gereği toplu paket desteği yapmamız gerekti ki destination, yani Ethereum gibi sıkıntılı zincirlerde birden fazla paketi aynı tek bir seferde iletebilelim. Devam edebiliriz. Şu anki partnerlerimizden bazıları da bunlar, dediğim gibi Sui'dir, Aptos'tur, Move'dur, Berachain'dir, EVM chain'leridir. Her türlü zincir desteklemeye çalışıyoruz. Şu an mainnet'te aktif olarak Corn, Babylon, Bob, Bağlantılarımız aktif fakat hızlı bir şekilde yenilerini önümüzdeki haftalarda eklemeye devam edeceğiz. Ve burada şunu da son olarak belirteyim sistemimizle ilgili. Bizim sistemimiz tamamen merkeziyetsiz bir sistem olduğu için yarın öbür gün sizin bir köprüleme ihtiyacınız olur, bir proje olarak, bir şey olarak Union'a ihtiyacınız olmadan bunu tamamen sisteme çok hızlı bir şekilde dahil olabiliyorsunuz. Veri ve varlık transferi yapabiliyorsunuz. Tamamen merkeziyetsiz bir sistem. Siz Relayer dediğimiz aktörü de kendiniz de çalıştırabilirsiniz. Var olan sistemleri de kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi her şeyi merkeziyetsiz yapmaya çalıştık. Geçebiliriz. Bunu da geçebiliriz. Süremizin sonuna gelmişken hemen kısaca Fellowship'ten de bahsedip konuşmamı sonlandırayım. Fellowship, Grant ve Y Combinator dediğimiz çeşitli programlar yaptık. Biz şu ana kadar bu fellowship programıyla mesela 4 hafta boyunca öğrencileri ve çeşitli developerları eğitip sonra da Dubai'de bunları ağırlayıp ve de bunlardan hala bizimle çalışmaya devam edenler var arasında geçebiliriz. Ve de dediğim gibi Y Combinator'dan mesela grant programlarımızdan ve Y Combinator'dan Türk olarak bakabileceğimiz Fluton ve Nativerse diye iki tane firma var şu an bizim üzerimizde geliştirme yapmaya başlayan. Özellikle Fluton Grant tarafından Nativerse de şu an hali hazırda Y Combinator'da devam ediyor. Siz de böylece Union'ı takip edip bizim üzerimizde projeler geliştirerek bizim üzerimizden destekler ve de ya sadece bu ne bileyim belli bir token destekleri de değil. Bizim gerçekten birebir sizle çalışabileceğimiz bir destekler almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Devam edebiliriz. Zaten konuşmam da bu kadar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Herhangi bir şey olursa bana mutlaka ulaşabilirsiniz. Hani sürem de bitti. Sorularınız için dışarıda zaten 4'e kadar beni alanda görebilirsiniz. Çok teşekkür ederim.